Mudanya Şükrü Çavuş Mahallesi Yel Değirmeni Parkı'nda Muhtar Şeref Şaş'la birlikteyiz. Burada bir çalışma var. Kolay gelsin muhtarım.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz makine gürültüsünden uzaklaşmak adına olay mahallinden uzaklaştık ama makine şurada çalışıyor. Neler oluyor?
Daha önce burada metruk ev vardı. Yer sahiplerine biz haber verdik bu evi yıktırın diye. Ee, çocuklarımız çok tehlikedeydi. Ee, gerçekten berbat bir haldeydi. Belediye biz dilekçe yazdık. Tabii yer sahipleri bunu yurt dışında olduğu için ilgilenemediler. Belediyemiz de sağ olsun geldiler, yıktılar. Aradan bir epey bir zaman geçti. Bu molozları aldıracaktık tabii. E, molozları da yer sahiplerinin alması, aldırması lazım. Tekrar biz belediyemize dilekçe yazdık. E, bu vatandaşlar yurt dışında olduğundan dolayı e, buraya ne yapar bir çözüm bulalım diye. Baya bir büyük bir alanı e, mahalleden temizliyoruz yani. Yani faresinden tut, e, böceğinden tut, pisliğinden tut. Bir de bazı vatandaşlarımız çöplerini de o molozların üstüne atmışlar. Kirli, pisli bir alandı. E, teşekkür ediyorum buradan Mudanya Belediyesi'ne. Geldiler. Şu an tertemiz yapıyoruz burayı. Her şey mahallemiz için, çocuklarımız için. Temiz bir park.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne oldu? Şey yapalım.